Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel, çok şık duran bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Videolarımı çevrenizde de paylaşırsanız çok sevinirim. Paylaşımlarınız, beğenileriniz bizim için çok önemli. Benim favori ören bayan ipim var elimde. Burada örmek isteyen arkadaşlara renk kodu da var. Çok güzel bir ip. Ben iplerimi kenara alarak modelimizi yapmaya başlıyorum. Ben bunları örmek için de üç buçuk numara şişlerim var elimde. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Bir miktar bir ters bir düz lastik ördüm. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayıları altı ilmek ve katları artı üç ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak altı ilmek ve katları artı üç ilmekten yapıyoruz. Modelimiz toplamda dört sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerim bu sırada düz. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguluyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ben toplamda modelimizi üç sıra üç model üzerinden kuruyorum. Şişimde toplamda yirmi bir ilmek var. Kenar ilmeğimde düz olarak sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada da kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerim ters. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane sırası gelen iki düz ilmeğimi düz olarak kestim. Bakın şimdi burada üç tane düz ilmeğimiz var. Bu üç tane düz ilmeğimizi üçünü bir örüyorum. bir, bir doluyorum, iki, tekrar üç ilmeğin içinden girip bir kere daha örüyorum, üç.
Şimdi bakın burada bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği arkaya alıyorum. Bu üç ilmeği bakın arkasındaki de üçüncü ilmeğimizi de üçünü bir örüp düz olarak kesiyorum. Tekrar bakın bu üç ilmeğime geldim. üç ilmeğimi bir kere ördüm, bir kere doladım. Tekrar bu üç ilmeğe girip bir kere daha ördüm. Yine bakın burada bu öndeki ilmekle arkadaki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne alıyorum. Sonra arkasındaki bu üçüncü ilmekle beraber üçünü bir düz olarak kesiyorum. Tekrar bu üç ilmeğimize geldik. Yine bu üç ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. Bir ördüm, bir doladım, tekrar üç ilmeğe girdim, üçünü bir ördüm. Şimdi bakın burada sırasındaki iki ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimi de düz olarak kestim. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Başında da iki kere iki tane ilmeği kestik. Sonunda da iki ilmeğimizi kesiyoruz. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü ve son sırasındayız. Bu bizim son sıramız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ilmek ördüm. Bakın burada bir doluyorum. Bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Üç tane ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Üç tane ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Ve toplamda modelimizi bir kere kurmuş olduk. Bakın modelimiz kendini ilerledikçe gösteren bir model. Bir kere daha kuralım modelimizi beraber. İkinci modelimizin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim düz. Bu sırada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci modelimizin birinci sırasındayız.
Modelimizin arka yüzünde ikinci sırasındayız. İkinci modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerim ters. Örgümüz ters ve düz ilmeklerden oluşmakta. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. İkinci modelimizin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırası gelen bakın iki ilmeğimi düz olarak kestim. Bu üç tane ilmeğimiz var düz. Bu üç ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. bir, bir doluyorum iki. Tekrar üç ilmeğe girip bir kere daha örüyorum üç. Şimdi burada yine bu üç ilm, iki ilmekle öndeki ilmekle arkadaki ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Bunları sol şişime aldım. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne aldım. Bu iki ilmek, bu da arkasındaki üç, üç ilmeği birden kestim. Tekrar bakın burada üç ilmeğe girdim. üç ilmeğinden bir kere ördüm. Bir doladım. Tekrar bu üç ilmeğe girdim. Bir kere daha ördüm. Şimdi yine sırasındaki bu iki ilmeği, bu arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği arkaya alıyorum. Ve üç ilmeği birden örüyorum. Tekrar bakın burada üç ilmeğim var. üç ilmeğimin içine girdim. Bir kere ördüm. Bir kere doladım. Tekrar bu üç ilmeğe girdim. Bir kere daha ördüm. Sırasında iki tane ilmeğim kaldı. Bu ikisini de düz olarak kestim. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Bakın modelimiz de artık ortaya çıkmaya başladı. Modelimizin arka yüzündeyiz ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ilmek ördüm. Bir doladım. üç tane ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. üç tane ters ilmek örüyorum.
Bir doluyorum, bir ters ilmek örüyorum, bir doluyorum, üç tane ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum, bir ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın modelimiz de artık kendini göstermeye başladı. Modelimiz hep bu dört sıranın tekrarından oluşmakta. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bakın burada da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam var. Burada da ben bir ters bir düz lastik üzerine kurdum modelimizi. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz. Daha ince iplerle atkılarda kullanabilirsiniz. Hırkalarda, bluzlerde. Yani dilediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yapılışı da bu kadar kolay bir model. Çok da şık bir model. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.